bin altı yüz elli altıda İstanbul. Sarayın önüne asılmış onlarca vezir ve paşa ve büyük bir çınar ağacına bağlanmış cesetler. Bu olay tarihe Çınar Vakası olarak geçti. Osmanlı'nın kanlı darbe günlerinden biri. Yeniçeriler öfkeliydi. Halk açtı. Para değerini yitirmişti. Sadrazamlar ve vezirler sürekli rüşvetle suçlanıyordu. Sonunda sabır taştı ve Yeniçeriler ayaklandı. İsyancılar sarayın önüne yürüdü. Listeler hazırlandı. Vezirler, paşalar, devlet adamları tek tek çınarın gölgesine getirildi. Orada cellatların ipleriyle boğuldular. Cesetler büyük çınarın dallarına asıldı. İstanbul sokaklarında korku ve kan vardı. Bir günde devletin kalbi sarsıldı. Çınar Vakası Osmanlı tarihinde halkın ve Yeniçerilerin birlikte yaptığı en kanlı darbe olarak kaldı. Devletin kalbinde güven kalmadı. Tarih bize şunu gösterdi. Bazen bir imparatorluğu sarsan şey dış düşman değildir. Kendi içindeki öfkedir. Daha fazla bilinmeyen Osmanlı hikayesi için Tıfıl'a abone olmayı unutma.